Bugün konumuz hayır demenin anatomisi. Yani o küçük kelime insanı o kadar rahatsız ediyor ki, o kadar içini çökertiyor ki sanki elinden iyi çocuk olma hakkını almışlar gibi hissediyorsun. Ben hayır demeyi çok geç öğrendim. Çünkü hayatım boyunca bana hep şu söylendi. Aman kızım, kimseyi kırma. Ama kimse de bana şunu söylemedi. Aman kızım, kendini kırma. İşte bu bölüm tam bu kırıkları onarmak için geliyor. Şöyle bir düşün. Biri senden bir şey istediğinde ve sen hayır dediğinde o iki saniye içinde kalbin çırpınmaya başlıyor. Sanki karşındaki insan seni kötü insanlar listesine alacak. Çünkü çocukken bize şöyle kodladılar. İyilik yapmak istemesen de yardım etmektir. Paylaşmak istemesen bile paylaşmak zorundasın. Ve en bombası kırmak çok kötü bir şeydir. Ama biri sana oyuncağını ver veya şunu ver dediğinde hayır demek isterken bile o oyuncağı karşındakine veriyorsan sadece oyuncağı değil kendi parçanı da veriyorsun. Ve bu duygu büyüyüp hayatının her alanına yayılmaya başlıyor. Patron mesai mi istedi? Ver. Arkadaşın borç mu istedi? Ver. Duygusal emek mi? Bol bol ver. Hepsini ver. Sınırların mı? Sınırların yok ki senin. Boş ver. Çocukken öğretilmeyen bir şey var. Hayır demek sınır çizmek değildir. Var olan sınırı tanımaktır. Ve bazen sınırı tanımak kendini tanımaktır. Ama maalesef biz bunu yeni yeni fark ediyoruz. Zihnin diyor ki haklısın, bu senin alanın. Hayır demeye hakkın var. Ama kalbin hemen oradan fısıldamaya başlıyor. Ama bak çok üzülür, yapma. Bu ikili oynayan iç sesler bazen bir Shakespeare trajedyasının içindeymiş gibi kavgaya tutuşuyorlar. Ve bu ikililik yüzünden evet ama istemiyorum cümleleri kurmaya başlıyoruz. Ve bu evet amalar birikirken bir bakmışız kendimize ait, kendimize dair hiçbir şey kalmamış. Reddetmeyi saygısızlık sanan toplum reddedilmeye de tahammülsüz. Ne demek hayır ya? Sen nasıl hayır dersin? Ben olsam evet derdim. Kurulan bu cümleler insanı içine döndürtüyor ve içten içe diyorsun ki ya acaba ben çok mu sert çıktım? Ama hayır. Sen sınırını tanıdın ve bu çok devrimsel bir şey. Sınır koymak ilk başta insanın karnına ağrılar sokuyor. Çünkü bu sınırlarla birlikte gelecek o yalnızlık ihtimali çok korkutucu. Şöyle bir korku duyuyor. Acaba ben hayır dediğim için insanlar benden uzaklaşır mı? Ya da ben hayır dedim diye insanların gözündeki değerimi kaybeder miyim? Ya evet, sınır çizdin ama bir yanın o sınıra geri dönüp sürekli bir tarafını siliyor. Yani hayır demeseydim ama hani sonra belki sonra deseydim. Ya da ya keşke hayır demeden önce bir yol bulmaya çalışsaydım veya daha yumuşak bir şekilde hayır deseydim. Ama şöyle bir şey var. Sınır yumuşak olduğunda karşıdan görünmüyor ve sen o sınırı silersen kimse durmaz. Herkes gelir geçer.
Ve sonunda sen yorulursun. Sınır çizmek aslında bir özgürlük ilanı. Yani karşındakine diyorsun ki bak burası benim alanım. Buraya giremezsin öyle. Bu bir küslük değil. Bu bir öz saygı. Kibar olmakla kendini feda etmek arasında bir fark var. Ama bazılarımız, hatta çoğumuz yıllarca bu farkı asla öğrenemedi. Çünkü bize hayatımız boyunca şu öğretildi. Kibar olmak demek, yap denileni yapmak demek. Aman insanların kalbini kırma, aman kimseyi reddetme. Ama kendini reddetmenin adı kibar olmak değil. Bu sessiz, pasif bir yok oluş. Yani bir şeyleri sırf ayıp olmasın diye yapıyorsak eğer, yavaş yavaş siliniyoruz demektir. Şimdi öğrenmemiz gereken şey şu. Hem sınır koyabiliriz, hem de nazik kalabiliriz. Hayır ama teşekkür ederim. Şu an bunu yapmak istemiyorum ama beni düşünmen beni mutlu etti. Şu an bana uygun değil ama başka bir zaman olabilir. Bak ne oldu? Hem reddettin, sınırını korudun, hem de nezaketinden ödün vermedin. Bu işte ustalaştığında karşındaki insanlar sana daha çok saygı duymaya başlıyor. Çünkü ne istediğini bilen insan her zaman daha net görünür. Hayır demeyi öğrenmek aslında kendine şunu söyleyebilmek. Benim zamanım, enerjim, ruh halim kıymetli ve her şeye harcanamaz. Bir gün birine ya bugün gelemem hiç çıkasım yok dediğimde gözlerim doldu. Çünkü ilk defa kendime saygı duydum. Ben ilk kez kendimi ciddiye almışım. Kendi ihtiyaçlarımı, kendi duygularımı, kendi ruh halimi ve inanın o hayır küçük bir devrimdi benim için. Çünkü biz yıllarca hep başkalarını ciddiye almayı öğrendik. Annem ne der, hocam ne der, patronum ne der? E peki sen ne dersin? O noktadan sonra artık sadece başkalarının değil, kendinin de kendi hayatın üzerinde söz hakkı var. Bu bölümü şöyle kapatmak istiyorum. Hayır demek evetin değerini arttırır. Her şeye evet dersen hiçbir şey özel olmaz. Ama gerçekten hissederek, içten bir şekilde evet dersen işte o zaman o evet anlamlı olur. Hayır demeyi öğrenmek hayatına sadık kalmaktır. Kendi hayatına sadık kalan insan kendini sever ve kendini seven insan isterse dünyaları değiştirir. Şimdi sen ne düşünüyorsun? Hiç hayır dediğin için suçlu hissettiğin oldu mu? Yorumlarda buluşalım. Ve unutma, sınır çizmek yalnızlaştırmaz, kendinle barıştırır. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşürüz.